Merhabalar, ben Ferhat Erdoğan. Arkadaşlar bugün özdebir denemesini yaptık. T Y T'nin özdebir yayınları bin iki yüz beş kodlu denemenin matematik sorularını beraber çözeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şurada bir hikaye anlatılmış. Aşağıdaki işlerinde sırasıyla üç üzeri altı verilmiş, iki üzeri dört verilmiş. A bakteri grubu her saatin sonunda ikiye bölünerek hemen yapalım arkadaşlar. Her saatin sonunda ikiye bölünüyormuş. Hemen geldim A'ya. A'ya üç üzeri altı çarpı iki üzeri iki çarpı iki diyecek. B'ye geldim arkadaşlar. iki üzeri dört çarpı üçe bölünüyormuş. üç çarpı üç. C'ye geldim arkadaşlar. üç çarpı bu da kaç? altıya bölünüyormuş. Dikkat edin arkadaşlar. A, B ve C gruplarındaki bakteri sayıları on saatine on derse onla çarpacağım. İşte bu arkadaşlar. Düzenlemenizi yaparsanız Düzenlemenizi yaparsanız hangisi daha büyük olur? altı. Şunu şöyle düzenlersem üç çarpı üç üzeri on çarpı iki üzeri ondan üç üzeri on bir çarpı iki üzeri on olur. En büyük sayı bu. Bakarsanız ikilerden en büyüğü bu zaten. üç üzeri on bir en büyük. Evet. Şunlar hangisi büyük? üç üzeri on, üç üzeri on bu sayı büyük ama şu daha büyük olduğu için daha büyük olduğu için dikkat edin bakalım daha büyük. Evet. Şuraya ben bakarsam altı üzeri altı çarpı iki üzeri dört. Burası altı üzeri dört çarpı üç üzeri kaç arkadaşlar? üç üzeri altı yapar. En büyük bu. C'nin büyük olduğunu gördük. B'nin büyük olduğunu gördük arkadaşlar. C, B, A cevabı doğru olarak karşınıza gelir. İkinci soruya geldim arkadaşlar. elli A, B, C sayı asalsa on üç versem buraya, buna üç versem üç kere on üç otuz dokuz, burada on bir olur. Arkadaşlar toplarsam on altı, yirmi yedi cevabı karşınıza gelir. Arkadaşlar dokuz yirmi beşten beş otuz sekizi çıkarttığımız zaman on beşten sekiz çıkarsa üç, on birden üç çıkarsa sekiz, sekizden beş üç. üç küsürlü hangi arkadaşlar üçe dörde yakın olan sayı bu olur. üç ile dört arasında kök on beş var, bu olur. Evet, geldim arkadaşlar diğer sorumuza. A artı bir altı ise A ben buna eksi yedi desem. Çünkü negatif A'mız. B'miz eksi yedi ise o zaman bu eksi bir olmaz mı?
B'miz eksi bir ise bu da dört olmaz mı? O zaman şu dört oldu arkadaşlar. Bu eksi bir oldu. Bu da eksi yedi oldu. Sıralama bu. C'miz kaç diyor? dört cevabı karşınıza geldi arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geldik arkadaşlar. Hikaye kısmını okumuyorum ben. Şurası altıymış. üç katı artmış. on sekiz üç katı. dört, yedi, yedi artı x. üç katı ne yapar arkadaşlar? Şuraya yirmi bir artı üç x eşittir otuz bir buçuksa üç x eşittir. üç x eşittir otuz bir buçuktan şey çıkarsa on buçuk olur. üçe bölersem ben üç buçuk olur arkadaşlar. Evet, diğerine geldik arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman bura A bir tam sayı olduğuna göre B ikiye bölünemiyorsa B kesinlikle çift diyebilirim. A, C'ye hiçbir şey diyemem arkadaşlar. Çünkü onlar tek veya çift demediği için B'nin çift olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, geldim yedinci sorumuza. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Ben buraya buradan alıp buraya dizeceğim. Bizden ne istiyor? Kaç farklı dizilişi vardır diyor. Bakalım arkadaşlar. üçten seçeceğim için üstteki üç, üç faktöriyel şekilde seçebilir miyim? Artı. Mesela burada yeşil en sonda olsun. Bu oldu. Peki yeşil ikincide olduğunu düşünün. Yeşil burada olduğunu düşünürseniz o zaman ne olur? iki faktöriyel artı. Bakın arkadaşlar iki faktöriyel. Yeşili buraya üç, iki numaraya getirsem, yeşil iki numarada olduğunu düşünün. O zaman birinci bu olur. İkinci bu olur. Evet, iki faktöriyel. Arkadaşlar. Ben yeşili evet arkadaşlar bir numaraya getirebilir miyim? Bir numaraya getirebilir miyim? Şunu yaptık. Evet. üç faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel dedik arkadaşlar. Bir de şunu yaptık. Bir de şunun da bakın iki dolu, şununla şunu seçebilirim. Buradan gelir toplarsanız üç faktöriyel altı, iki artı iki artı ikiden arkadaşlar ne gelir? on iki cevabı karşınıza gelir. Evet, yine kolay bir soru. Cevizin, Cengiz'in pastadan yediği miktarın pastanın tamamının oranı. Pastanın tamamının oranı bir bölü dört olduğuna göre hemen bakalım arkadaşlar. Cengiz yüz yirmi gram yemiş. yüz yirmi gram dördü ne yapar? Buranın tamamı dört yüz seksen imiş. Hmm. O zaman burası yedi, dört yüz seksen gram tamam. Yenenleri bulalım. yüz yirmi, üç yüz altmış kaldı. Topla yüz seksen, yüz seksen toplarsanız arkadaşlar yüz yirmi çıkarttım üç yüz altmış. Şöyle çıkartayım. Toplayın arkadaşlar. yüz seksen, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş, üç yüz kırk beş. Çıkardın arkadaşlar. O da yüz otuz beş kalır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim diğer sorumuza. Bunların aynı anda çıktıkları saati bulalım. onda on onda çıkacak. Bakın arkadaşlar, bunun çıkması gereken saat on onmuş. Bunun çıkması gereken saat on on beşmiş. Bunun çıkması gereken saat on yirmiymiş. Hemen geliyorum. Dikkat, yirmi dakika yirmi dakikada bir çıktığına göre o zaman dokuz ellide dokuz ellide dokuz ellide. Bunların hepsi dokuz ellide çıktıklarına göre o zaman arkadaşlar okekler bunlar dokuz ellide hepsi aynı anda hareket etmişler. O zaman yirmi, yirmi beş, otuzun okekini alın arkadaşlar. Okek. Alırsam ne çıkar arkadaşlar? altı yüz mü çıkıyor? altı yüze bölünür, altı yüze bölünür, altı yüze bölünür. altı yüz. altı yüz nedir arkadaşlar? Kaç saat yapar? altı yüz. altı yüz kaç saat yapar? Evet, altı yüz dakika yapar. on dakika mı yapar? üç yüz mü yapar ya burası? Evet, üç yüz olur ya. altı yüz olmuyor. üç yüz olur. üç yüz en küçük olur. üç yüze bölünür. üç yüze bölünür. üç yüz, evet, üç yüz. üç yüz kaç saat yapar? beş saat. dokuz elliye beş ekle. Hocam on elli bir saat. on bir elli iki saat. Cevabınız on beş saat eklerseniz on dört elli cevabı karşınıza gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarıda, yukarıdaki şekilde birinci kapta dört A'lık bir suyum varmış. Burada A artı on beşlik bir suyum varmış. dört A'nı ben şeyini on litresini buraya verdim. A artı yirmi beş oldu burası. Bakın arkadaşlar, dikkat edin burasına. dört A eksi on kesinlikle sıfırdan büyük olmak zorunda veya eşit de diyebilirsiniz. Buraya geldim. A artı yirmi beş. Evet, ne diyor bizden? dört A eksi on ikinci kaba dökülürse ikinci kaptaki su miktarı birinci kapta kalan su miktarından fazla olmaktadır. O zaman burası A artı yirmi beş fazla oluyormuş. Sağa sola atarsam üç A otuz beş oldu. A eşittir on ikiden küçük bir sayı gelecek. O zaman arkadaşlar on iki burayı da yaparsam dört A on A iki buçuk oldu. Şöyle yapabilir misiniz? iki buçuktan büyük. on ikiden küçük, o zaman üç başlar dört, beş, altı, yedi, on bire kadar kaç tane sayı var? on birden üç çıkarsa sekiz, bir daha dokuz cevabı karşınıza gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
on birinci soruya geldik. Bir anket şirketi yapacağı bir anket için gezici elemanlarıyla aşağıdaki gibi bir plan yapıyor. on sekiz kişilik A grubu ve on iki kişilik B grubu olmak üzere iki gruba ayrılıyor. A grubu on sekiz, B grubu on iki. Dikkat edin arkadaşlar. Hemen bunları belirleyin. Her iki grubu eşit sayıda anket vermiş. Buraya mesela otuz altı, buraya otuz altı olacak şekilde ayırın. O zaman ben her bir kişiye üç x versem buraya da iki x vermem mi arkadaşlar? Evet. Her bir kişiye burada üç verdim. Burada pardon üç, burası iki, burası üç x olacak. Evet arkadaşlar, devam edelim. Her gruba verilen formlar grup içindeki elemanlar arasında eşit o dağıttım. Tamam. Daha sonra anket için ayrılıyor. Gün içerisinde her grup üçer kişi hariç. üç kişiye ayırdım buradan. Ne olarak üç kişi? on beş kişi verecek. on beş çarpı iki x. Buradan otuz x dosya verildi. Buradan da on iki idi dokuz. üç x çarpı dokuz oldu. Çarparsam yirmi yedi x dosya verilmiş oldu. Evet, devam ediyorum. Dönüş yapan elemanlardan A grubun toplam anket form sayısı B grubun toplam anket form sayısından otuz fazlaymış. A grubunun toplam anket form sayısı B grubun toplam anket form sayısından otuz altı falan, otuz x işte yirmi yedi x artı otuzmuş. Düzenlerseniz üç x eşittir otuzdan x eşittir on cevabı gelir. X'imiz neymiş? onmuş arkadaşlar. Arkadaşlar üç yüz altmış burası, üç yüz altmış burası yedi yüz yirmi yapar. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geldik. Hemen şurada ben dikkat edin. B kullanarak kalan beş fidanı yapmış. Üçüncü fidandan başlayarak devam ediyormuş. Bu fidanın iki, ilk üçünü Ahmet Bey. O zaman A, A. Şunlar da B, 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 B olacak. Evet arkadaşlar, bir ile dört arası iki A artı B eşittir iki yüz. Geldim iki ile altı arası şu ara A artı üç B eşittir. Kaç orası? üç yüz. Bakın arkadaşlar, burada işlem yaparsanız kimi yok edelim? Bize Ahmet Bey istiyor. O zaman B şuraya üç ile buraya eksiden çarparsam hocam beş A şuraya eksi beş, altı A'dan bir A çıkarsa beş A, B'ler gitti. altı yüzden üç yüz çıkarsa üç yüz, A eşittir altmış santim cevabı karşınıza gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. İnşallah izlemenizi tavsiye ederiz. Verimli olması dileğiyle. Hoşça kalın.